Bütün yani farklı pudingler, neyse <laughs> şimdi yani bütün böyle bir liste var. Öyle şeylere çok seve seve evet söylüyorum.
Mağazaya girer girmez modası geçmeyen leopar desenli ayakkabıya doğru yöneliyor. Oldukça memnun görünüyorsunuz.
Güzel.
Elbise mi ayakkabı mı karar veremediniz ama bunca ayakkabının arasından
Kaşık pozisyonuna geçecek mi?
Şimdi hemen böyle bir film gibi çekerim ben böyle girdiğimde ayakkabıcıya. Hemen yani bu 37'si çizme çizmeyi düşünmüyorum.
Tamam.
Tamam o zaman ben şöyle yatayım.
Güzel
Gel yat.
Biraz ayakkabıcıdan. Demek bu yüzden
Yatacağım da azıcık daha kaysana.
Son noktadayım bebeğim. Nereye gideyim gel.
Güzel bir şey aslında. Olabilir. Ben yapabilirdim. Normal düşünüyorum. Bazen ben de yumurtamı farklı düşünüyorum. Bu da onun gibi bir şey.
Tamam, madem önce ayakkabıya bakalım diyorsunuz, öyle yapalım. Ama biraz sert oldu sanki. İndirimde varmış burada.
Evet, var, bayılırım.
Ya.
Ne oldu?
Dizim acıdı Harun ya.
Dur. Dur kapıya ben bakayım. Dur, dur. Ben erkeğim.
Aa. Hoş geldiniz.
İyi akşamlar.
Ne akşam oğlum? Gece oldu bayağı. Hayırdır bir şey mi oldu? Ne oldu?
Ne yapıyorsunuz?
Ne yapalım öyle oturuyoruz film izliyoruz normal normal. Siz ne yapıyorsunuz?
Hadi gelin ya, çay demlemiştim, içeriz.
Ha. Ha tabii tabii gelin ya. Kapıda kalmayın ateş alır gibi. Akbaba ne yapıyorsun Akbaba?
Ne olsun, sen ne yapıyorsun?
İyi ne yapayım?
Vay arkadaş ya, ne güzel evmiş la.
He evi çok güzel. Oğlum siz niye geldiniz? Bana bir söylesenize la. La oğlum biz ateşle barutuz. Daha biz yan yana duramıyoruz. Siz niye geldiniz?
Belli belli kardeşim. Bu ne la, sen burada mı yatıyorsun la?
Hani birlikte uyuyordunuz la? Ya bırak.
Lan oğlum beraberiz zaten arada bir şey yaptığımız... Senin telefonun çalıyor telefonun ha.